Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, vatandaşlar tarafından merak edilen barajlar ve diğer su kaynaklarının seviyeleri hakkında açıklamalarda bulundu. Son aylarda tehlikeli seviyelere düşmesinin ardından yağmur yağışlarıyla beraber Büyük Karaçay Barajı, Yayladağ Barajı ve diğer su kaynaklarının seviyelerinde artış olduğunu açıklayan HATSU Genel Müdürlüğü, son durum verilerine göre doluluk oranında Büyük Karaçay Barajı'nın yüzde otuz beş, Yayladağ Barajı'nın ise yüzde otuz iki seviyesine yükseldiğini aktardı. Son dönemlerdeki yağışlarla birlikte su seviyelerinin istenilen düzeye çıkmadığını ve kuraklık tehlikesinin devam ettiğini belirten HATSU, Covid on dokuz salgını nedeniyle su kullanımının her geçen gün arttığının altını çizerek suyu kullanırken bir kere değil on kere düşünmemiz gerektiğine vurgu yaptı. Suyun tükenebilen bir kaynak olduğunun bilinmesi gerektiğine dikkat çeken HATSU, içme suyunun amacı dışında kullanılmaması ve suyun kullanımında tasarruf tedbirlerinin alınması gerektiğini aktardı.